Değerli dostlar, sevgili öğrencilerim ve sevgili anneler, babalar veya ailenin büyükleri, hepinize merhaba. Bu eve kapalı kaldığımız günlerde sizlerin canınızın sıkılmaması için biraz eğitim, biraz kültür ya da hoş zaman geçirmeniz için videolarımızı daha yoğunlukla doldurmaya devam ediyoruz. Kendi imkanlarımız dahilinde inşallah doldurduğumuz videolarımızdan size de katkı sağlarız. Bilgilenmeniz için, canınızın sıkılmaması için ya da değişik bir dinleti olması açısından inşallah hedefimiz yerini bulacaktır. Bu zorlu günleri de aşacağız. Hepimizin ileriki nesillere anlatacağı güzel bir anı olarak hayatımızda kalacak bir risk yönetimi ve kriz yönetimiyle baş başayız. Dersimizde zaten risk ve kriz yönetimi. Bu konudaki bir önceki videolarımızı da zaten biliyorsunuz. Yavaş yavaş derinlemesine alt kategorilere de inmeye başladık videolarımızda da. Onlara devam edeceğiz. Ama bu videomuzdaki konumuz risk yönetiminde kullanmakta olduğumuz araçlar, unsurlar, teknikler. Herkesin, her kesimin, her jenerasyonun anlayacağı dilden aktarmaya çalışacağız. İnşallah beğenirsiniz, abone olursunuz, tavsiye edersiniz. Çünkü her zaman söylediğimi tekrar etmek istiyorum. 1000 aboneye ulaştığım zaman canlı yayın hakkımı elde edeceğim. YouTube kanalı kuralların gereğince. O zaman size daha seri, daha hızlı, daha zahmetsiz bir şekilde ulaşmam mümkün olacak. Benim de zamanımı etkin yönetmem ve sizlere zaman ayırmam için. Şimdi dersimize yavaş yavaş giriş yapalım. Kağıdınızı, kaleminizi hazırladınız inşallah. <laughs> Özellikle büyüklerimiz. Size de ödev veriyorum. Bakalım dersinize iyi çalışacak mısınız? Ama söz, size sınav yapmayacağım. Evet, eşgüdümlü olarak start aldık. Kayıt tuşuna da bastık. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ekranımıza, kanalımıza inşallah hem bu derslerle alakalı, eğitimle alakalı her konuda çeşitli değişik alanlarda doldurduğumuz videolar hem de motivasyon amaçlı eğlence nitelikli videolar kalıcı olur, güzel olur, sizlere de birer hatıra olur. Bugünkü konumuz risk yönetiminde araç ve unsurlar. Hangi araçları, hangi unsurları kullanacağız. Neden bu konuya değindik? Çünkü farklı faaliyet alanları söz konusu olduğu zaman risk konusunda bir takım görüşmelerin planlanması gerekir. Bu planlama esnasında da risklerin belirlenmesi gerekir. Hangi riskler hayatımızda olacak? İşte bunlara bağlantılı A planımız ne olacak? B planımız ne olacak? C planımız ne olacak? Şeklinde bir risk yönetimi yapmamız gerekir. Ve bunu yaparken de mutlaka geçmişteki verilerden faydalanmamız, bu veriler ışığında bir yönetim tarzı elde etmemiz gerekiyor. Peki biz bu görüşmeleri nasıl yapacağız? Hangi şartlardan yapacağız? Bir tekniği var mı, yok mu gibi soruları bu videomuzda size cevaplamaya çalışacağız. Şimdi tabii ki bir teknik var. Bu tekniklerden en önemlisi de senaryo analizi dediğimiz bir teknik var. Bu tekniği 1950 senesinde, yani düşünün ne kadar zaman önce bile insanlar bu konuları masaya yatırmışlar. Mr. Herman Kahn tarafından geliştirilmiş bir senaryo tekniği var. Biz bu tekniği stratejik yönetimde de senaryo yazımlarında da öneriyoruz, kullanıyoruz. Gelecekte neler var olabilir tasarlandığı, adeta bir film senaryosu gibi kaleme alındığı bir teknikten bahsediyoruz. Çok kolay bir şekilde şu olabilir, bu olabilir, bu olabilir gibi bir senaryo yazılması tekniğinden bahsediyoruz. Peki başka bir teknik var mı? Evet var. Ne olabilir sizce? Bir düşünün. Kendi aranızda da konuşup tartışabilirsiniz. Tabii çok kısa bir zaman içerisinde cevap <laughs> vermeniz kaydıyla. Ne olabilir başka? Hiç duydunuz mu? Yani ya da siz kendiniz hayatınızda uyguladığınız bir teknik var mı? Mutlaka var veya yok dediğinizi duyar gibiyim. Eğer varsa ben akademik olarak da bu tekniğin adını açıkladığımda, "Aa, demek ki benim yaptığım uygulamanın teknik adı buymuş" diyeceğiniz bir zaman şu anda başlıyor. Peki neymiş bu ikinci tekniğimiz? Senaryo analizini yapabiliriz demiştik. Bir sonraki tekniğimiz ne olabilir? Biz ona nominal, tekrar ediyorum bilmeyenler için, nominal grup tekniği, tıpkı şu anda sizin evlerinizde oluşturduğunuz anne, baba, çocuk ya da çocuk yoksa anneanne, baba, babaanne gibi bir grup oluşturduğunuzu düşünüyorum. Koronavirüs sebebiyle 25 Mart 2020 tarihinde çekilmiş bu videomuz kapsamında bir gruplaşma içerisinde, bir aile grubu içerisinde yaşadığınızı düşünüyorum. İşte biz burada bir risk analizi yaparsak ailemizin içerisinde aldığımız kararlar, işte eve nasıl girilecek, kıyafetler Nereye konulacak, yıkanılacak mı, sıcak suyla mı yıkanılacak, sebzeler, meyveler nasıl yıkanılacak gibi basında da zaten bu konuda bir sürü teknikler üretildi. İşte bunların hepsinin evin içerisinde düşünülüp bir karara varılması gibi örneklemeyle biz nominal grup tekniğini en basit düzeyde aktarabiliriz. Şimdi bu tekniği biz nasıl yapıyoruz? Bu teknikte en önemli olan, tekrar ediyorum, en önemli olan risklerin seçilmesi söz konusu. Hayatımızda bir sürü risk olabilir ama en önemli risklerin seçilmesini bir kere masaya yatırmamız lazım. Eğer şimdi de sizin kağıdınız kaleminiz varsa en önemli risklerinizi sizin evinize özel koronavirüs davasında bir düşünün, bir kaydedin. Nedir sizin evinizde? Bir düşünün. Ne olabilir? Yani sizin evinize giren çıkan apartman görevlisi var mı? Temizlikçiniz var mı? İşe gidip gelen var mı? Yok mu? Ona göre bir önem sırası yapmanız gerekiyor. Önemli risklerin seçilmesi söz konusu olduğunda risk yönetim ekibinin, ki bunun profesyonel bir ekip olması gerekiyor aslında. Muhtemel sizin ailenizde de bunun lideri annenizdir diye düşünüyorum ama benim öğrencilerim hariç, benim öğrencilerim çok iyi yöneticiler olduğu için onlar bayrağı ele almışlardır diye düşünüyorum. Risk yönetim ekibinin her bir üyesine, yani lider anne ise işte babaya ve çocuklara, lider risk yönetim lideri benim yetiştirdiğim öğrencilerden birisi ise annesine, babasına, kardeşlerine örneklemesi yapacağımız gibi eşit fikir hakkı vermesi önemlidir. Yani herkesin fikri önemlidir ve herkese eşit düzeyde konuşma hakkının verilmesi nominal grup tekniğinde en önemli faaliyetlerden, uygulamalardan birisidir. Peki, en önemli riskleri seçtiğiniz zaman bu konuyla ilgili olası bir sorunun, bir sorular çıkacaktır karşınıza. Yani kapıyı açalım mı? Kuryeye geldiği zaman kapıyı açalım mı? Bu koronavirüs bizim evimize nereden girebilir gibi herkesin kendi dünyasında, kendi yaşantısına göre üretebileceği bir sürü soru olacaktır. Biz bu soruları diyoruz ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam.
Ama 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 soru. 20 soru olduysa riskleri masaya yatırdığınızda kafanızdaki hani ne demiştik riske? Bir belirsizlik, bir olasılık, bir tehlike demiştik. Eğer 20 tane olasılık varsa, eğer 20 tane tehlike varsa, 20 tane belirsizlik varsa ve bunu aşmışsa, yani 21'e merdiven dayamışsa biz o zaman nominal grup tekniğini kullanıyoruz. Evet, neymiş? Hayatımızdaki riskleri yönetebilmek için eğer karşı karşıya geldiğimiz tehlikeler, olasılıklar, belirsizlikler, yerin yarattığı kafamızdaki soru işaretleri 20'yi aşmışsa ne yapıyorsunuz? Nominal grup tekniğini kullanıyorsunuz. Peki ne demiştik? Bir senaryo analizi yapabiliriz demiştik. Bu senaryo analizine geri dönecek olursak senaryolarda bir senaryonun belirli bir plan içerisinde yazılması gerekir. Ne gibi? Gereksinimimiz neyse ona göre bir senaryo yazmamız lazım. Bir kaynak saptamamız lazım ve kaynaklar ile gereksinimlerin birbiriyle örtüşmesi lazım. Peki bunu biz nasıl yapacağız? Etki analizini düşünerek yapacağız. Müdahale edebileceğimiz veya edemeyeceğimiz noktaları düşünerek yapacağız. İyileştirme yapabilir miyiz ona bakacağız ve yeniden bir yapılanmaya gitmek zorundayız. Peki ben bu kadar lafla ne demek istedim? Annelere soralım. Ne demek istedik? Babalara soralım. Öğrencilerime sorayım. Neyse, siz bir şeyler söylüyorsunuz da ben çok <laughs> duyamadım şimdi. Yani kısaca şunu söylemek istiyorum. Koronavirüsle alakalı bir örnekleme üzerinden gidersek herkesin anlayabileceği ölçüde en şu anda hayatımızda da size de faydası olması gereken bir örneklemeden gidersek evimizin şartlarını düşündüğümüzde neye gereksinimimiz var? Hangi temizlik maddelerine, o maddeler bizde neler yaratabilir? Herkese değişik etkiler yaratır. Örneğin bütün temizlik maddeleri bana alerji yapar. Bunun için benim bir senaryo yazmam lazım değil mi hayatımda? Örneğin bana çamaşır suları dokunursa, boğazımı şişirirse bunun senaryosunu planlamam lazım riski almamak için. Boğazım şişerse evimi temizleyeceğim, koronavirüsten arındıracağım derken sesim giderse bu sefer size hitap edemeyeceğim. Onun için bir senaryo yapmam lazım. Bir plan, bir analiz yapmam lazım. İyileştirme sürecine gitmem lazım. Belki çamaşır suyu kullanmamam, belki onu sulandırmam lazım gibi gibi gibi. Herkesin kendisine özel yaratabileceği bir fikri, düşüncesi kapsamında bir senaryo planı yapmanız gerekiyor. Peki Tekrar nominal grup tekniğine geçecek olursak öncelikle suyumuzu içelim. 15 dakikada bir limonlu ve sıcak su içiyoruz biliyorsunuz. Virüslerin gelmemesi için. Doğrudur veya yanlıştır bilemeyiz. Sonuç olarak suyun bir zararı olmayacağı için her zaman içmeye özen gösteriyoruz. Nominal grup tekniğini daha çok problem çözmek ve karar vermekte kullanıyoruz değerli seyirciler, arkadaşlar, dostlar, dinleyenler. Nominal grup tekniğinde bir beyin fırtınası yapılması söz konusu olabilir. Nedir bu beynimizdeki fırtına? Beyin fırtınası. Örneğin şu anda o kadar çok herkes yapıyor ki beyin fırtınasını. Ay acaba nereden alışveriş yapsam, orada virüs var mıdır, çarşıya gitmesem manavdan mı alsam, işte poşetlenmiş bir şekilde olan şeyleri mi alsam, açık mı ekmek alsam, kapalı mı ekmek alsam gibi korkunç bir şekilde şu anda Türkiye beyin fırtınasına hoş geldi. Bu saatten sonra artık risk ve kriz yönetimi konusunda bütün dünya daha profesyonel olacak, bütün dünya kabuk değiştirecek. Herkes bütün teknikleri adını bilsin bilmesin akademik düzeyde ya da teknik olarak herkes çok iyi risk ve kriz yöneticisi olacak diye iddia ediyorum. Bilmiyorum, katılıyor musunuz? Beyin fırtınası yapmak demek çeşitli fikirlerin üretilmesi demektir. Uç noktalarda olan her şeyi düşünmek demektir. Yani doğru da gelse, yanlış da gelse, hani size derler ya bazen uç noktada bir fikir üretirsiniz ya da sınıfta birisi böyle çok uç noktada bir şey söyler, herkes ha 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 diye güler. İşte aslında o kişi beyin fırtınası yapan zeki bir kişidir demektir. Onunla ilgilenmeniz gerekir. Bu arada eğitim yönetiminden bir alıntı da size vermiş olalım. Beyin fırtınası ya da herhangi bir başka şekilde üretilen çok sayıda fikrin ve görüşün eşit katılımı sağlayacak bir önem sırasına göre sıralanmasına biz nominal grup tekniği diyoruz. Yani anne 5 fikir söyledi, baba 5 fikir söyledi, siz 5 fikir söylediniz. Eşit bir düzeyde bir beyin fırtınası yapmanıza biz nominal grup tekniği diyoruz. Bu teknikte grup arasında etkileşim oranı çok düşüktür. Yani birbirinizden kopya çekmeniz yasaktır şeklinde açıklayabiliriz. Bir de üçüncü bir tekniğimiz var. Sizce hangi harfle başlıyor? Senaryo analizi dedik, S ile başladık. Nominal grup tekniği dedik, N'ye geçtik. O zaman şimdi biraz daha geriye doğru gelelim. Delphi, Delta'nın D'si ile başlayan Delphi tekniğinden bahsedeceğiz. Nedir bu Delphi tekniği?
Şimdi DELPHİ tekniğinde öyle bir araya gelip konuşmalar, tartışmalar falan falan bunların hiçbirisi yok. DELPHİ tekniğinde uzmanlar var. Uzmanların görüşünün alınması var. Yani herkes, fikri olan olmayan herkesin yapabileceği bir beyin fırtınası, bir nominal grup tekniği ya da bir senaryo analizinden bahsetmiyoruz. Biz tamamıyla uzmanlardan oluşan bir ekipten bahsediyoruz. Bu uzmanları seçiyoruz. Açık uçlu sorulardan oluşan bir anket gönderiyoruz. Uzmanların ayrı ayrı cevaplarını topluyoruz. Bu cevapları özetleyip raporlara yazıyoruz ve uzmanlardan raporlara katılıp katılmadıkları yönlerini de bir kenarda kayıt altına alıyoruz. Ve uzlaşma sağlanana dek, yani bütün uzmanlardan gelen verilerin uzlaşması sağlanana dek, örneğin burada bir durak es yapalım. Mesela şu anda bilim kurulunda pek çok doktor, hekim, Sağlık Bakanlığı vesaire vesaire pek çok uzman ekip var. Bunların ortak noktasının da buluştukları yönlerin halka sunulması söz konusu. Burada parantezimizi kapatalım. İşte bu noktada, bu örnekte uzlaşma sağlayana dek bütün aşamaların tekrar edildiği bir teknikten bahsediyoruz. Biz bu tekniğe DELPHİ tekniği diyoruz. Şu anda koronavirüsle ilgili çok uzman ekibin aslında yaptığının akademik açıklaması DELPHİ tekniği. Örneğin siz de kendi aranızda bir senaryo yazabilirsiniz ve nominal grup tekniğiyle tartışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Bunları diyelim ki konunun uzmanı olan bana, benimle eşit olan başka bir hocamıza, örneğin Haluk hocamıza ya da başka bir hocamıza sordunuz ve onlardan gelen cevapları birleştirdik ve cevaplarımız örtüşene kadar ilerledik. Kısaca DELPHİ tekniğimiz bu. Yani ne demektir? Bir, uzmanların tahminlerini topluyorsunuz. İki, oturumu, bir oturum olacak tabii ki profesyonel düzeyde. Oturumu yöneten uzmanlardan toplanan tahminleri birleştiren birisi var. Üç, birleşik tahmin neyse ortak noktada bir buluşulan, onun da uzmanlara duyurulması söz konusu. Evet değerli seyircilerimiz, nasıl? Hoşunuza gitti mi? Değişik buldunuz mu?
Bilemiyorum. Bu dersimiz, eğitimimiz burada sona erdi. İnşallah size faydası olmuştur. En azından bir fikir vermiştir. Konunun çok profesyonel uzmanları da olabilir aramızda ama ben herkesin halkı da kapsayacak şekilde evde oturduğumuz, koronavirüsle mücadele ettiğimiz bu süreçte hepinize canınızın sıkılmaması için kendi uzmanlık alanlarımda ya da kendi ilgi alanlarımda nedir bunlar? Davranış eğitimi, havayolu yönetimi, motivasyon, yaşam koçluğu, basın, işte Türkiye Ajansı'nda yazmış olduğum yazılar vesaire vesaire elimden geldiği kadar katkıda bulunmaya çabaladım. Sürçülisan ettiyse affola. Abone olmayı, tavsiye etmeyi lütfen unutmayınız. Benim de vizyonuma katkıda bulunmak size düşüyor. Ne kadar çok abone olursa o kadar canlı yayın hakkı elde edeceğim için benim de hayatımı yönetmem çok daha kolay olacak diye tekrar tekrar baskıyla hatırlatıyorum. Çünkü neden? Ücretsiz. Hoşça kalın.